Şimdi arkadaşlar bu hafta Cuma günü birçok sunucudan bahsettim. Lakin en ilgincine, en değişiğine şimdi bahsedeceğim. Video zevkini bölmüyorum kardeşim. 2-3 dakikanı alacağım. Bu sunucuyu sana bahsetmem gerekiyor. Malum telif de yedik. Önceki tanıtmış olduğum sunucuların videoları da gitti abi elimizden. Bir bu sunucu kaldı şu an. Eğer bu hafta Cuma günü Berso hiç oynamadığım değişik tarzda bir sunucu oynamak istiyorum, lakin bulamıyorum diyorsan kardeşim bir sunucu var. Global mi desem, 1.120 mi desem, 55-120 mi desem, abi çok acayip bir faydası. Bu sunucuyu anca oyuna girip kendin deneyimleyerek bir şeyler öğrenebilirsin. Yani şu ana kadar oynadığımız hiçbir faylıs'a benzemediği için oyuna girdiğin anda senin için bir macera olacak. Birinci köyden itibaren metin kırmaya başlıyorsun. Sana karakter sandıklarını, yeşil gücünü yeşil efsununa atıyor. İtemlerini efsunlayabiliyorsun bu yeşil güç ve yeşil efsunla. Karakterimi 99 level yaptım. Işınlanma yüzüme tıkladım. Tek tek metin haritalarını sana göstereceğim. Bakıyorum ikinci köydeki metinlerin içeriğine. Bak yine karakter sandıkları var. Altın külçe var. Kötü ruh müzevi var. Yeteneğini Grandmaster yapabileceksin. Buradan vadiye gidiyorum. Vadi metinlerinin içeriğine baktığım zaman kutsama küresi var. Ruh taşı var. Yeteneğini Perfect Master yapabileceksin. Aynı zamanda itemlerini 5. efsun ekleyerek daha rahat bir şekilde efsunlayabileceksin. Gümüş yükseltme sandığı da mevcut. Oyun her ne kadar yeni bir yapı olsa da hiçbir şekilde karmaşık değil. Craft'ı, işte oyunun gidişatı, oyundaki yeni sistemsel şeyler, bunlara çok rahat bir şekilde adapte olabiliyorsun. Doyuma geldim. Katil metninin içeriğine bakıyorum. Bunun içeriği de vadiyle benzer. Lakin altın yükseltme sandığı elde edebiliyorsun. Bazı itemlerin miktarı da fazla. Sunucuda otomatik av var bu arada. Buradan metin taşını aktif ediyorsun. Saldırı modunu da aktif ettiğin anda gördüğün gibi senin yerine metin farmı yapmaya başlıyor. Map bossları da mevcut. Map bossların içeriği de değerli bu arada. Yani bu sunucuda karakterini dümdüz otomatik ava bırakıp sadece metin farmı yapma. Map bosslarını da kovala. Kızıl'a gidelim. Ya zaten artık Metin 2 sunucularında ya 1.99, 1.120 kavramı diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Önceden 99 dediğimiz sunucular vardı. Belliydi nasıl bir şey oldu. 120 sunucular vardı, belliydi. 55-120 belliydi. Abi şimdi 55-120 diye bir sunucuya giriyorsun, bambaşka yani. Hani bunun 99'la 1.120 ile falan açıklayamazsın yani. Bu sunucularda onlardan bir tanesi olduğu için ben de bu mantıkla konuşuyorum. Şimdi kızıl metinlerin içeriğine baktığım zaman bir sürü şey var. Şimdi bu itemlerin nadirlik oranını F8'den artırabiliyorsun. Bak mesela yükseltme dediğim zaman güçlendirme seviyesi burada gözüküyor. Yani çok karmaşık bir sistem. Dediğim gibi oyunu oynayarak itemlerin bu nadirlik seviyesini artırarak kendiniz çözmeniz gerekiyor. Oyunda av görevleri de mevcut arkadaşlar. Metin taşlarını kırarak, bossları keserek avcılık görevlerini tamamlayabilirsin. Burada şu an ödüller gözükmüyor ama sen sunucuya girdiğin zaman gözükecek. Beyler farklı bir sunucu arayan herkese ben bu sunucuyu öneririm. Yani çünkü Metin 2'den sıkıldık, hep aynı yapı. Al sana kardeşim yeni yapı. Gir, incele, oyna, belki beğeneceksin. Belki ikinci sezonu, belki üçüncü sezonu sunucunun daha güzel olacak. Bosslara bakalım. Mesela Lucy.
Burada otlar mevcut. Oğlum Lüsü'den itibaren ot kasıyorsun. Klasik Lüsü sandığı da mevcut. Ep elde edebiliyorsun. Metal elde edebiliyorsun. Lüsü sandığı elde edebiliyorsun. İçeriği böyle. Katakomb Azrail'i. Bir de bunun içeriğine bakalım. Oo, bunun içeriği dolu dolu. Bir sürü zımbırtı var. Hem hasar artırabileceğin hem de craftlarda kullanabileceğin. Yani beyler değişik bir sunucu dediğim gibi. Ben açıklama kısmına site linkini bırakıyorum. Sizlere yüzeysel bir şekilde bu sunucuyu göstermek istedim. Yani kendine has craftıyla, metin ve boss drop'uyla böyle globalimsi 55-120'msi acayip bir 99 mu desem yani abi sınıflandıramıyorum sunucuyu. Ama bu tarz sunucuları inceleyip oynayıp yani bence çok daha fazla keyif alırsınız Metin 2'den. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Sunucunun linkini de açıklama ve yorumlar kısmına bırakıyorum dediğim gibi.